Merhaba arkadaşlar, Soru Kolik kanalına hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum Murat.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz?
Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? 18. yüzyıla devam ediyoruz ve en çok uğraştığımız devlet olan Rusya'ya bakacağız.
Hmm. Oo.
Kırım bağımsız olmuştur. Yani Rusya'nın hayallerine ulaşması için bir adım atılmıştı.
Hı.
Bakalım Rusya Kırım konusunda ne yapacak?
Evet, başlayalım.
Evet, başlayalım. Kırım Küçük Kaynarca Antlaşması'yla bağımsız olmuştu. Fakat Rusya'nın asıl amacı Kırım'ı tamamen kendisine bağlamak, Rusya'ya bağlamak.
Aynen.
Kırım'da çıkan isyanları bahane ederek eden 2. Katarina Kırım'ı Rusya'ya bağladığını ilan ediyor ve Osmanlı Devleti de bunu kabul etmeyince Rusya Kırım'a giriyor. Fransa'nın araya girmesiyle yine Fransa'nın arabuluculuğunu görüyoruz burada.
Aynen.
Aynalı Kavak Tenkihnamesi veya bir diğer adıyla sözleşmesi imzalanıyor. Yani direkt bu karşılıklı anlaşma şeklinde oluyor. Buna göre Rusya Kırım'dan askerlerini geri çekecek. Osmanlı Devleti Şahin Giray'ın hanlığını tanıyacak. Yani Şahin Giray kim? Rus yanlısı bir han.
Hmm.
Kırım Hanı. Yani Rusya kendi adayını Kırım Hanı yapmış oluyor.
Aa.
Aynalı Kavak Sözleşmesi ile.
Aa.
Tabii ki bu da onun işine gelen bir şey olacak.
Yani.
Fakat Kırım'da halk Şahin Giray'a karşı isyan edince Şahin Giray Rusya'yı yardıma çağırıyor. Bunun sonucunda halk kılıçtan geçirilip Rusya Kırım'ı tamamen ilhak ediyor. Bunun üzerine Rusya ile Avusturya Osmanlı Devleti topraklarını kendi aralarında paylaşmak isteyince 1787-1792 Osmanlı-Rus Savaşı tekrardan başlıyor. Nedenini söyledik zaten. Rusya ve Avusturya'nın Osmanlı topraklarını paylaşmak istemesi. Burada Rusya'nın bir takım projeler öne sürdüğünü görüyoruz. Dakya veya Grek geçiyor. Grek ve Dakya projeleri olarak geçiyor. Ne yapmak istiyor Rusya? Merkezi İstanbul olmak üzere Balkanları da içine alan bir Dakya devleti kurmak istiyor. Bu durum İngiltere'yi rahatsız ettiğinden Osmanlı Devleti'ni savaşa kışkırtıyor.
Hmm.
İngiltere bu sefer Osmanlı Devleti'nin yanında oluyor.
Hmm.
Prusya da Osmanlı Devleti'ni destekleyeceğini söyleyince Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş açıyor. Yani aslında bir nevi burada gaza getirmiş oluyorlar Osmanlı Devleti'ni.
Aynen.
Neden? Çünkü Rusya güçlenmesin diye.
Evet.
Rusya'nın güçlenmesini engellemek amacıyla. Avusturya da Rusya'nın yanına savaşa giriyor bu sefer.
Hmm.
Osmanlı Devleti Rusya ve Avusturya karşısında bozguna uğruyor. Bundan kısa bir süre sonra Osmanlı Devleti Rusya'ya karşı Prusya ile ittifak yapıyor. Bu dönemde hep daha çok Denge politikası izlenmeye çalışılıyor aslında. Ama biz denge politikasını daha çok 18. yüzyılın sonu, 19. yüzyılın başlarında görmeye başlayacağız.
Hmm.
Yani devletler böyle sürekli yer değişecek. Hatta bir ara şunu dahi göreceğiz. Osmanlı Devleti ve Rusya'nın birbiriyle ittifak yaptığını.
Oo.
Fakat Fransız İhtilali'nin çıkmasıyla Avusturya Ziştovi Antlaşması'nı imzalıyor. Şimdi Fransız İhtilali'nin yaydığı bir akım vardı. Milliyetçilik akımı. Milliyetçilik akımı çok uluslu imparatorlukları etkilemişti.
Hmm.
Avusturya da aynı şekilde çok uluslu bir imparatorluk. Kendi içinde isyanlar çıktığı için kendisi savaştan çekiliyor. Ve Ziştovi Antlaşması'nı imzalayarak savaştan çekiliyor. Avusturya bu savaşta Osmanlı Devleti'nden aldığı yerleri geri vermeyi kabul ediyor. Avusturya savaştan çekilince Rusya yalnız kalıyor. O da diyor ki o zaman ben de bir anlaşma imzalayayım. Ve o da Yaş Antlaşması'nı imzalıyor. Yaş Antlaşması'na göre de Kırım artık tamamen Rusya'ya ait oluyor.
Hmm.
Özi Kalesi Rusya'ya bırakılıyor. Dinyester Irmağı iki ülke arasında sınır olarak kabul ediliyor. Doğuda Osmanlı-Rus sınırı savaştan önceki durumuna getiriliyor. Kırım kesin olarak elimizden çıkmış, Rusya Avrupa'nın en büyük gücü haline gelmeye başlamış, Osmanlı Devleti ise dağılma sürecine girmiş. Ayrıca Rusya güneye inerek Osmanlı Devleti'nin üzerindeki etkisini daha da arttırmış. Şimdi Kırım'ın aşamaları var. En başta bir Küçük Kaynarca ile ne olmuştu Kırım?
Bağımsız hale gelmişti.
Bağımsız hale gelmişti. Sonra Aynalı Kavak Sözleşmesi ile ne olmuştu? Rusya kendi hanını aday olarak göstermişti.
Hı hı.
Ve son olarak ne oldu? Yaş Antlaşması. Yaş Antlaşması ile Kırım tamamen bağımsız oldu.
Aynen.
Bu üç aşama, yani ben bunu KAY olarak kodluyorum arkadaşlar. Kırım'ın bağımsız olma aşamaları KAY, Küçük Kaynarca, Aynalı Kavak ve son olarak da Yaş Antlaşması'yla.
Yaş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.